Selamlar. Bu videomuzun konusu mortgage. Normalde biz mortgage advisor'lık vermiyoruz. Ee, ama şu ana kadar olan tecrübelerimize dayanaraktan size tavsiyede bulunabiliriz. Ee, yine de siz eğer ev alma arzunuz varsa bir mortgage advisor'la çalışmanızda fayda var. Ama gelir dengesi konusunda mortgage önemli bir konu. Ee, daha önceki videolarda e, anlattık. Kişisel gelir, şirket sahibi olma, sole trader olma gibi konulara çok girmeyeceğim. Sadece kişinin geliri üzerinden gideceğim ama özellikle bu hafta e, bir müşterimiz vasıtasıyla başımıza gelen bir konuyu da size anlatacağım. E, müşterimizin ismini vermiyorum e, kendisinden izin almadığımız için ama konuyu size anlatmakta fayda görüyorum. Şimdi e, mortgage alırken ki en önemli konu kişisel geliriniz. İlk videolarımızdan birinde İngiltere'ye geldiğinizde Ankara Anlaşması'nı uzatmak için e, Home Office'e başvuru yaptığınızda e, vizede sorun yaşamamak için, vize başvurunuzun sonucunun başarılı olabilmesi için ne kadar gelir elde etmeniz gerektiğiyle ilgili bir video çekmiştik. Orada e, hem maaş hem dividend gelirleriyle ilgili e, konunun üzerinde bayağı durmuştum. Home Office'in e, odaklandığı yer açısından. Yani şirketinizin geliri de tabii önemli ama önemli olan sizin kişisel geliriniz. Aslında kişisel gelirinizin e, iyi olabilmesi, direktörler için konuşuyorum, E, şirket gelirinizin tabii ki iyi olmasına bağlı. Şirketiniz iyi para kazanacak ki size güzel maaş ödesin, masraflarını ödesin, sonra şirket vergisini ödesin, daha sonra kalan net vergisi ödenmiş olan miktarı kendinize dividend, kar payı olarak aktardığınızda maaş artı dividend gelirinizin e, iyi miktarlarda olması sizin ev alma hayallerinizi bir anlamda gerçekleştirmenize sebep olacak. Şimdi şöyle diyelim, e, ekranımızda yazarak size bu konuyu anlatayım. Şimdi şirketiniz var. Şirket üzerinden de biraz bahsedeceğim çünkü önemli. Çok kısa bir şekilde şirket olarak seksen bin pound e, geliriniz var ve farz edin e, on iki bin pound şirketten maaş çektiniz.
Siz de kişi olarak buradasınız, direktörsünüz. Hatta bazı şirketlerde, e, çiftler beraber çalışıyorlar. Çok çok güzel bir avantaj. İsterseniz bu örneği o şekilde verelim. E, daha güzel olur diye, e, düşünüyorum. E, burada bey, burada da bayan. Şimdi, e, tabii iki kişi oldukları için farz edin çiftler on ikişer bin pound maaş çektiler. E, bu on iki bin pound, e, beye, diğer on iki bin pound ise bayana yazılsın. E, yirmi dört bin maaş gideri oldu şirkette. altı bin poundluk da bir masraf kalemi ekleyelim. otuz bin pound düz rakamlar olsun. Ve geriye elli bin pound, e, vergilendirilecek olan rakam kalsın. elli bin pound üzerinden, e, vergi ödeyeceğiniz zaman, e, çarpı yüzde on dokuz yani dokuz bin beş yüz poundluk bir şirketler vergisi çıkıyor. dokuz bin beş yüz pound'u hemen yazalım. Geriye kalır kırk bin beş yüz pound. Şimdi kırk bin beş yüz pound'u tabii şirkette iki art-, iki ortak olduğu için, e, beş yüz pound'u bir kenara bırakalım şimdilik. E, kar payı olarak yirmişer binler poundluk gelirler halinde eşlere paylaştıralım. E, ve eşlerin kişisel gelirlerinin toplamı otuz iki bin pound olur. Yine her zaman önceki videolarımıza atıfta bulunuyorum ama, e, önemli olduğu için burada bir küçük bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Bir önceki videomuzda, e, net gelir üzerinden sıfır ila otuz yedi bin beş yüz pound arasındaki gelir vergisinin yüzde yirmi, dividend vergisinin yüzde yedi buçuk olduğundan bahsetmiştim. Aslında şirket olarak imkan var ise, yeterli miktarda gelir kaldı ise veya siz daha önceden bunun planlamasını yapmak isterseniz size tavsiyem on iki bin pound artı otuz sekiz bin pound dividend çekebilmeniz. Neden derseniz hemen şurada belirteyim. on iki bin pound artı otuz sekiz bin pound gelir elde ettiğinizde toplam geliriniz elli bin eder. on iki bin beş yüz pound'un Muaf olduğunu daha önce anlatmıştık. Geriye kalır otuz yedi bin beş yüz pound. otuz yedi bin beş yüz pound da bizim sınırdaki miktarımız. Yani sıfır ile otuz yedi bin beş yüz arası dividend yüzde yedi buçuk vergilendirilme olduğundan dolayı eğer siz otuz yedi bin beş yüz pound'u geçerseniz yüzde otuz iki nokta beş vergi ödersiniz. Ama hepsi için değil. Yani şu otuz yedi bin beş yüz pound, e, farz edin kırk bin olsa geriye kalan iki bin beş yüz poundluk için otuz iki nokta beş vergi ödersiniz. Yani çiftlerin şirketten eğer imkan varsa on ikişer bin lira poundluk maaş artı otuz sekiz bin poundluk yani ellişer bin liralık gelir elde etmeleri demek iki kişinin geliri yıllık bazda yüz bin pound eder. Bizim örneğimizde otuz iki bin pound'da biz kaldık. Ee, şimdi otuz iki bin pound'a baktığımızda tabii ki iki kişi olduğunuz için altmış dört bin pound toplam gelirimiz oluyor. Mortgage başvurusu yaptığınızda normal şartlarda sizin, e, son iki yıllık kişisel gelirinize bakarlar. Neden? Çünkü kendi iş sahibi olduğunuz için, yani sole trader olsun veya şirket sahibi, e, olduğunuz için sole practitioner olarak, yani kendi ticari firmanız üzerinden gelir elde ettiğiniz için, kendi patronunuz kendiniz olduğunuz için son iki yıllık gelirinizin ortalamasına bakıyorlar. Eğer aynı bu şekilde bu çiftler iki yıl üst üste altmış dört bin pound gelir elde etseler, yani otuz iki bin, otuz iki bin, altmış dört, diğer yılda otuz iki bin, otuz iki bin, altmış dört olsa iki yılın ortalamasını aldıklarında yıllık ortalama altmış dört bin eder. Ve mortgage başvurusu yaptığınızda bankalar veya diğer mortgage veren kredi kuruluşları sizin bu altmış dört bin poundunuzu genelde dört buçuk ile çarparlar. Yani altmış dört bin çarpı dört nokta beş iki yüz seksen sekiz bin eder. iki yüz seksen sekiz bin artı birikiminiz, yani depozitonuz da önemli. Mesela on iki bin pound'da depozitonuz olsa, bir birikiminiz olsa, tabii bu konuda genelde evin değerinin yüzde on, yüzde on beş, bazen yüzde yirmisini talep edebiliyor kredi veren kuruluşlar. Bu konuya dikkat etmek lazım. Yani üç yüz bin pound'luk bir ev alacaksanız yüzde on depozito isterse kredi veren kuruluş, banka, haliyle otuz bin pound sizin birikiminiz olmak zorunda. on iki bin pound'da razı olduklarını E, farz edelim ve sizin de on iki bin pound birikiminiz olduğunu farz edelim. iki yüz seksen sekiz bin artı depozitonuz, yani siz üç yüz bin pound bir evi İngiltere'de alabilirsiniz. Eğer kişisel gelirleriniz maaş artı, e, dividend gelirleriniz elli bin pound olursa yılda çift olarak elli bin, elli bin, yüz bin pound eder. iki yılın ortalaması da yüz bin eder. Ve, e, bankalar bunun dört buçuk katını size mortgage olarak vereceğinden dolayı yüz binin dört buçuk katı dört yüz elli bin pound artı birikiminiz depozito olarak eklediğinizde belki de, e, beş yüz bin poundluk bir evi alabilme imkanınız olabilir. Son bir, e, konunun üzerinde durmak istiyorum. Bu hafta başımıza gelen bir olaydan dolayı bir müşterimiz mortgage başvurusunda bulundu ve kişisel gelirleri çok iyi idi. E, İlk defa gördük. Normalde director iseniz sizin kişisel gelirlerinize bakar idi mortgage veren kuruluşlar, bankalar. Yani dividend artı maaş geliriniz iki yıllık veya bazen üç yıllık bunun ortalamasını alıp, e, size şu kadar mortgage verebiliriz diye tavsiyede bulunurlardı. Bu sene, bu hafta gördük ki pandemiden dolayı belki de bu kredi veren kuruluşların önlerini tam iyi göremediklerinden dolayı bu müşterimizin son üç yıllık şirket hesaplarını da istediler. Yani şirketin gelir gider dengesi, şirketten ne kadar maaş çekmiş, ne kadar dividend çekmiş, artı bu dividend ve maaş, e, gelirleri kişisel hesaplarda beyan edilmiş mi konularını kontrol ettiler. Yani bu konu bu şekilde ne kadar devam eder bilemiyorum. E, mortgage uzmanları daha iyi bilir ama, e, herhalde pandemi süreci belki bitene kadar veya daha uzun bir süre için, e, mortgage almak istediğinizde, ev satın almak istediğinizde hem kişisel hem şirket hesaplarınızı irdeleme ihtimalleri çok çok büyük. Bu konuya da dikkat etmeniz gerekiyor. Umarım faydası olmuştur. Ee, daha değişik konularda daha güzel bilgilerle karşınızda olacağız. Bizi takip edin. Saygılar sunuyorum.